Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Güzel bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün konumuz astım tedavisi. Hem akut atak tedavisini konuşacağız, hem de kontrol edici ajanların nasıl kullanıldığını, astımda hastanın hangi evresinde hangi tedaviyi verdiğimizi detaylı olarak hasta senaryoları üzerinden anlatmaya çalışacağım. O yüzden bu dersimizi çok dikkatli dinleyin ki bu derste 2024'ün en fazla güncelleme içeren konularından bir tanesidir. Bu konudan konu kampında da bahsedeceğim. Konu kampı tarihlerimi hatırlatayım. 24, 25, 26 ve 27 Ocak tarihlerinde dahiliye konu kampımız olacak. 10 ve 11 Şubat tarihlerinde ise soru kampını yapacağız. Bu konuyu konu kampında detaylı bir şekilde tekrardan anlatacağım ve 10-11 Şubat tarihlerinde yapacağımız soru kampında da sorular üzerinden tekrar edeceğiz. O zaman gelin hiç vakit kaybetmeden astım tedavisini konuşalım. Astım tedavisi iki şekilde olur. 1. Atak tedavisi, 2. Kronik astım tedavisi. Şimdi ilk olarak akut astım atağına bakmaya çalışalım. Bak, eğer akut astım atağıyla gelen bir kimse düzgün cümle kurabiliyorsa, mesela hastaya sorarsın, dersin ki ne şikayetin var? Nefesim daralıyor, nefes almakta zorluk çekiyorum. Sana bu cümleyi rahatlıkla kurabilir. Bunun dışında eğer hasta ajite değilse, solunum sayısı artmadıysa, yardımcı solunum kaslarını hasta kullanmıyorsa, nabzı 100 ila 120 arasındaysa ve oksijen satürasyonu %90-95 arasındaysa ve o an bakılan PEF değeri %50'nin üstündeyse buna hafif orta derecede akut astım atağı adını veriyorum. Bak, hafif derecede akut astım atağı dedirten kriterler nelerdir? Az önce saydığım kriterler 5 yıldız. İşte böyle bir hastaya ne yapacağım? İlk olarak vereceğim şey kısa etkili beta 2 agonist tedavidir. Gereğinde bunun yanına kısa etkili antikolinerjik olan ipratropiumu ekleyebilirim. Mutlaka bu hastaların satürasyonunu %93-%95 arasında tutmalıyım ve gereğinde de bu hastaya oral kortikosteroid verebilirim. O zaman gel tedaviyi toparlayalım. Eğer akut astım atağıyla gelen bir kimsede orta hafif akut astım atağı varsa ilk tercih kısa etkili beta 2 agonisttir. Bunun yanına ipratropium bromid verebilirim. Bu hastanın oksijen satürasyonunu %93-95 bandında tutacağım. Ve eğer kısa etkili beta 2 agonist, oksijen tedavisi ve ipratropiumla kontrol altına alamazsam o zaman tedaviye son olarak oral kortikosteroidleri de ekliyorum. Geldim tablonun diğer tarafına. Eğer hasta kelime kelime konuşuyorsa, ki bu şu demektir. Bak, az önce ben hastaya ne sormuştum? Ne şikayetin var diye sormuştum. Bana nefes alamıyorum demişti. Ciddi derecede akut astım atağı olan bir hastaya ne şikayetin var diye sorarsam bana nefes alamıyorum demez, nefes der. Yani kelime kelime konuşur. Bunun dışında hasta ajite ise, solunum hızı dakikada 30'un Üzerindeyse, yani hiperpnesi varsa, nabzı 120'nin üzerindeyse, oksijen satürasyonu 90'ın altında ve PEF değeri %50'nin altındaysa buna ciddi veya şiddetli akut astım atağı adını veriyorum. Ve böyle bir hastada derhal gene kısa etkili beta 2 agonist veririm. İpratropium bromid açarım. Bu hastanın da oksijen satürasyonunu %93-95 bandında tutar ve bu hastaya oral kortikosteroid verebileceğim gibi IV kortikosteroid de verebilirim. Bunun dışında hastaya magnezyum verir ya da yüksek doz inhaler kortikosteroid başlayabilirim. İşte bak, burası orta hafif akut astım atağı. Burası ise şiddetli akut astım atağı ve bu tablo 2023 GINA tablosudur. 5 yıldız. GINA ne demek? GINA ise Global Astım Kılavuzunu yazan derneğin adıdır ve bütün textbooklarda astım tedavisini bu kılavuzdan çeker. O yüzden ben de o kılavuzdan akut atak tedavisinin görselini aldım, buraya koydum ve bunun üzerinden sana anlattım. Bunu mutlaka sık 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 tekrar et, 5 yıldız. Burası bizim için çok çok önemli. Burada bana şunu sorabilirsiniz. Siz sormadan ben söyleyeyim. Hatta mürekkebi biraz temizleyeyim. Bak, hasta ister orta hafif astım olsun, ister şiddetli astım olsun. Her ikisinde de kısa etkili beta 2 agonisti ilk tercih olarak veriyorum. Her ikisinde de kısa etkili beta 2 agonistin yanına ipratropium ekleyebiliyorum. Her iki durumda da oksijen satürasyonunu %93-%95 bandında tutuyorum. Bunlar ortak zaten. Bunun dışında her iki hastaya da oral kortikosteroid verebiliyorum. Ama IV kortikosteroidi, IV magnezyumu ve yüksek doz inhaler kortikosteroidleri daha çok şiddetli akut astım atağında tercih ediyorum. 5 yıldız, tamam. Bu farka dikkat edin ama özetle hocam benim aklımda bir tane cümle kalsın, gerisi benim için önemli değil diyorsan şunu bil: akut astım atağının ilk tedavisi kısa etkili beta 2 agonistlerdir. Ve bu grupta kim var? Albuterol, terbutalin, salbutamol ve fenoterol vardır. İşte bu ilaçlar akut astım atağındaki ilk tercih tedavidir. Şiddetinden bağımsız. İster hafif olsun, ister orta olsun, ister şiddetli olsun. Tüm akut astım atağı tiplerinde ilk tercih inhaler beta 2 agonisttir. Antikolinerjiklerden bu grupta ipratropium ve tiotropium vardır. Ve ipratropium akut atakta kullanılabilir. Hem hafif vakalarda, hem orta vakalarda, hem de şiddetli vakalarda yeri vardır. Ve eğer beta 2 agonistlere dirençli ciddi akut astım atağı varsa o zaman tedaviye teofilin de ekleyebilirim. Ve teofilin fosfodiesteraz 4 enzimini inhibe ederek bronkodilatasyona yol açar. Ben bu etkisinden astımda faydalanıyorum. Ama teofilin adenozin 1 reseptör blokajı yapar, diüretik etki gösterir. Fosfodiesteraz 3 enzimini inhibe eder, Pozitif inotrop etkinlik gösterir. Prostaglandin inhibisyonu, histon deasetilaz aktivasyonu ve interleukin 10 aktivasyonu yaparak anti-enflamatuar etkinlik sağlar ve intraselüler kalsiyumu arttırarak solunum kaslarının kasılma gücünü de arttırır. Bakın burası da sana farmakolojiden sınav sorusu. Hangi reseptör üstünden hangi etkiyi gösteriyor bizim için önemli. Magnezyum yine akut atakta verilebilir ve steroidleri de az önce gördüm. Hem oral hem de IV şekilde akut astım atağında kullanabiliyorum. Evet, benim buraya kadar gördüklerim akut astım atağının tedavisi. Yani bu tabloyla başlayıp az önce anlattığım ilaçlar benim akut astım atağındaki tedavi ve yaklaşımımı oluşturuyor. Şimdi geldim kronik tedaviye. Kronik tedaviye geçmeden önce astım hastasını sınıflandırmam lazım. Acaba bu kişi intermittan astım mı, hafif persistan mı, orta persistan mı veya ağır persistan mı? Ben polikliniğime gelen astım hastasının bu grupların hangisinde olduğunu bilmem lazım. Eğer hastamın haftada 2 veya daha az semptomu varsa, gece semptomu ayda 2 ve daha az ise, haftada 2 ve daha az miktarda beta 2 agonist kullanıyorsa, günlük aktivitelerinde kısıtlama yok ve solunum fonksiyon testinde FEV1 değeri %80 ve üzerinde ise buna intermittan astım adını veriyorum. Eğer ki hastamız semptomları günde 2'nin üzerine çıkarsa, gece semptomu ayda 3-4 defa olursa, haftada 2'den fazla beta 2 agonist kullanımı olursa, günlük aktiviteleri hafif kısıtlanmış ve solunum fonksiyon testinde FEV1 değeri %80'in üzerinde ise buna ben hafif persistan adını veriyorum. Ama eğer hastamız semptomları her gün olmaya başladıysa, gece semptomu haftada birden fazlaysa, her gün kısa etkili beta 2 agonist kullanıyorsa, günlük aktivitelerinde orta kısıtlılık var ve solunum fonksiyon testindeki FEV1 değeri %60-80 arasındaysa buna orta persistan derim. Hastamız semptomları gün boyu devam ediyor. Her Allah'ın gecesi semptomatik oluyorsa, günde birkaç kez beta 2 agonist kullanması gerekiyorsa ve neredeyse artık dinlenme halinde bile semptomatik hale gelmiş ve solunum fonksiyon testinde FEV1'i 60'ın altındaysa buna da ağır persistan astım adını veriyorum. Bak soru aynen şöyle geliyor. Bak diyor ki 34 yaşında bir kadın hasta. Hastanın her gün semptomunun olduğu, kalemin rengini değiştireyim. Hastanın her gün semptomunun olduğu ve hemen her gün kısa etkili beta 2 agonist kullandığı öğreniliyor. Yapılan solunum fonksiyon testinde ise FEV1 değeri %64 bulunuyor. Bu hasta için aşağıdaki tanımlardan hangisi en uygundur? Cevap, bu kişi orta persistan astımdır. Veya sana şöyle soruyorlar. Diyorlar ki 38 yaşında bir kadın hastanın her gün semptomları oluyorken artık gün boyu olduğunu ifade ediyor. Hastanın her gün günde bir defa beta 2 agonist kullanım öyküsü varken artık günde birkaç kez beta 2 agoniste ihtiyaç duyduğunu ifade ediyor.
Ve hastanın yapılan solunum fonksiyon testinde FEV1 %54 geliyor. Bu hasta için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İşte bu hasta orta persistan astımken ağır persistan astıma progrese olmuştur. Tamam. 5 yıldız. Ya da soru sana şöyle gelir. Gene kalemin rengini değiştireyim. Sana soru der ki orta persistan astım ile tedavi edilen ve takip edilen bir hastada hastanın semptomlarının ayda 3 defa olduğu, haftada ise bir kez olduğu öğreniliyor. Hastanın günlük aktivitelerinde hafif bir kısıtlılık var ve yapılan solunum fonksiyon testinde FEV1 %94 geliyor. Bu hasta için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu hasta orta persistan astımken hafif persistan astıma regrese olmuş demektir. İşte sorular aynen böyle geliyor. O yüzden bu tabloya hakim olmanız gerekmekte. 5 yıldız. Bak bu tablo bilinecek. Hiçbir şey sormasalar, bak hiçbir şey sormasalar şunu sorarlar. Derler ki aşağıdakilerden hangisi astımı şiddetine göre sınıflandırmada kullanılan parametrelerden biri değildir? Hangi parametrelere bakıyormuşum? Hastanın semptomatik olup olmamasına, gece semptomlarının olup olmamasına, beta 2 agonist ihtiyacına, günlük aktivite durumuna ve akciğer fonksiyonlarına. Bu bile tek başına sorudur ve soru sana aynen şöyle gelir. Tekrar diyorum. Astımı şiddetine göre sınıflandırmada aşağıdaki parametrelerden hangisi kullanılmaz veya hangisi kullanılır? Ya da öncüllü verir, yukarıdaki öncüllerden hangileri kullanılır der. Yani soruyu bu şekilde çeşitlendirebilir. Anladığını düşünüyorum. Yani bu tablonun ne kadar önemli olduğunu sana anlatmaya çalışıyorum yaklaşık 2 dakikadır. Evet, şimdi geldim kontrol edici tedavideki yaklaşımıma. Bak burası benim için çok çok önemli. Şimdi biz bu tabloyu anlamak için şöyle bir hile yapacağız. Hilemiz şu. Step 1 hastaya ben intermittent hasta diyorum. Step 2 hastaya hafif persistan hasta diyorum. Step 3 hastaya orta persistan hasta diyorum. Step 4 hastaya ağır persistan hasta diyorum. Step 5 hastaya ise çok ağır persistan astım diyorum. Peki ben niye hile yapacağız dedim? Şu yüzden hiçbir textbook'ta veya hiçbir yerde step 1 eşittir intermittent, step 3 eşittir orta, step 4 eşittir ağır yazmaz. Tamam. Bunu ben uydurdum. Neden bunu uydurdum? Çünkü bu tedavi mantığının iyice oturabilmesi için. Biz bunu bu şekilde düşüneceğiz. Çünkü amacımız TUS'ta soru çözmek. Hadi gel başlayalım. Eğer benim hastam intermittent astım hastası veya hafif persistan astım hastasıysa o zaman bu hastalara ihtiyaç duydukları zaman, bak cümleme dikkat et. İhtiyaç duydukları zaman düşük doz inhaler kortikosteroid ve uzun etkili beta 2 agonist olan formoterol veriyorum. 5 yıldız. Bak, kime intermitan, kime hafif diyeceğimizi zaten bir önceki slaytta konuştuk. İşte bu gruptaki bir hasta bana geldiği zaman bu hastalara ihtiyacı olduğu sürece düşük doz inhaler kortikosteroid ve uzun etkili beta 2 agonist olan formoterol veriyorum. 5 yıldız. Bu bahsi kapattım. Eğer bana gelen hasta orta persistan astım hastasıysa o zaman düşük doz inhaler kortikosteroid ve formoterolü düzenli olarak bu hastalara veriyorum. 5 yıldız. Bak, step 1 ve step 2'de hastanın ihtiyacı olduğu sürece ilaç veriyordum. Ama orta persistan diye sınıfladığım astım hastasına düzenli olarak düşük doz inhaler kortikosteroid ve uzun etkili beta 2 agonist olan formoterolü veriyorum. Eğer bana gelen astım hastası ağır persistan bir astım hastasıysa o zaman düzenli ve sürekli şekilde orta doz inhaler kortikosteroid artı uzun etkili beta 2 agonist olan formoterolü veriyorum. Eğer ağır persistan astım hastamda düzenli şekilde verdiğim orta doz inhaler kortikosteroid ve uzun etkili beta 2 agoniste yanıt alamazsam o zaman bu hastaların tedavisine LAMA ekliyorum. LAMA ne demek? LAMA şu demek: Long Effect Muscarinic Antagonist, yani uzun etkili antikolinerjik ilaç ekliyorum, 5 yıldız. Ya da şunu yapabilirim. Hastaya verdiğim orta doz inhaler kortikosteroidi yüksek doza çıkarım. Yanına da tabii uzun etkili beta 2 agonist olan formoterolü eklerim. Bu da benim ikinci tedavi seçeneğim. Ağır persistan astım hastama orta doz inhaler kortikosteroid ve uzun etkili beta 2 agonistle yanıt alamazsam üçüncü alternatifim ise bu tedaviye biyolojik ajan eklemektir. Biyolojik ajan olarak hangi ilaçları veririm? Örnek omalizumab, birazdan göreceğiz. Örnek mepolizumab, örnek reslizumab, örnek benralizumab. Omalizumab ne? Omalizumab interleukin E monoklonal antikoru. Mepolizumab, reslizumab, benralizumab ise interleukin 5 antagonistidir. Veya bir başka verileceğim ilacım olan dupilumab'ı verebilirim. Dupilumab ise anti-interleukin 4-13 monoklonal antikordur. 5 yıldız. Hadi şimdi birkaç tane örnek yapalım. Benim hastam orta persistan astım hastası. Ne vereceğim? Düzenli bir şekilde düşük doz inhaler kortikosteroid ve uzun etkili beta 2 agonist olan formoterol vereceğim. Peki benim orta persistan astım hastam ağır persistana dönerse ne yapacağım?
O zaman düşük doz inhaler kortikosteroidi orta doza geçeceğim ve tabii ki de yanına uzun etkili beta 2 agonist olan formoterolü ekleyeceğim. Devam. Peki benim hastam ağır persistan astım hastası ve ben tedavisini buradaki gibi revize ettim. Bu revizyona rağmen hala hastam semptomatik olmaya devam etti. Bu aşamadan sonra ne yapacağım? O zaman bunun yanına LAMA ekleyebilirim. Yani uzun etkili muskarinik antagonist veya bu hastadaki orta doz inhaler kortikosteroidi yüksek doza çıkar. Tabii ki yanına yine uzun etkili beta 2 agonistimi veririm. Ya da biyolojik ajana geçerim. Kim o biyolojik ajan? İnterlökin E monoklonal antikor olan omalizumab veya interlökin 5 antagonisti olan mepolizumab, reslizumab, benralizumab ya da interlökin 4-13 monoklonal antikor olan dupilumab. İşte eğer orta doz inhaler kortikosteroid ve formoterolle ağır persistan astım hastasına yanıt alamadıysam o zaman step 5 aşamasındaki 3 ihtimali de deneyebilirim. Evet, tedavi kısmını hem anlattım hem de örneklendirmeye çalıştım. Bakın bu tabloda gene GINA 2023 tablosu, 5 yıldız güncel bir tablo. Şu an en güncel astım dersini dinliyorsunuzdur. Örneklerle anlattım, dozlarla, yaklaşımlarla anlattım ama mutlaka hem bu tablo hem de buradaki anlattıklarımız tekrara muhtaç. Sık sık bunları tekrar edin. Ben elimden geldiği kadar örneklendirerek kalıcı olmasına gayret gösterdim. Ama yine mutlaka kendinizin tekrar etmesi lazım. Eğer aklınıza bu konuyla ilgili takılan en ufak bir soru varsa zaten eğitmene sor kısmından hemen yazabilirsiniz. Ben de size dönüş sağlarım. Şimdi biz dahiliye anlamında astım konusunu aslında bitirdik. Zaten sorularda bize hep bu tablo üstünden geliyor. Şimdi gel ilaçlara bir iki spot cümleyle bakalım ve bu dersimizi bitirelim. Evet, inhaler kortikosteroidlerden flutikazon ve budesonidi verebilirim. Astımın tüm evrelerinde bunlar kullanılabilir. Sistemik kortikosteroidler ağır astım hastalarında verilir. Uzun etkili beta 2 agonistlerden özellikle formoterol, formoterol, formoterol çok çok önemli. Bunun da ne şartlarda ve nasıl verileceğini konuştum. Bunun dışında interlökin 4 reseptör antagonisti olan Zafirlukast ve Montelukast vardır. Bu ilaçların en önemli kullanıldıkları yerlerden biri Samter triadıdır. 5 yıldız ve lökotrien reseptör antagonistleri Churg-Strauss benzeri vaskülit yaparlar. Burası da bizim için önemli. Mast hücre stabilizatörü 3 tane ilacım var. Kromolin sodyum, ketotifen ve nedokromildir. Bunlar mast hücre degradasyonunu inhibe ederler ve akut atak dışında kullanılırlar. Neden? Çünkü bunlar mast hücresinden salınmış histamine etki gösteremezler. Bu mantıktan dolayı da akut atakta kullanılamazlar. Teofilin esas olarak akut atakta verilir. Zileuton 5 lipoksijenaz enzim inhibitörüdür. Bunu da verebiliyoruz. Omalizumab immünoglobulin E monoklonal antikordur.
Mepolizumab, reslizumab, benralizumab ise interleukin 5 reseptör antikoru ilaçlardır ve şiddetli astım atağında kullanıyoruz. Zaten örneklerle görmüştük ve interleukin 13 monoklonal antikorumuz lebrikizumab da var. Bunu da kullanabiliriz. Bir de interleukin 4-13 monoklonal antikorumuz var. O da dupilumab'dır. Bu ilacı da kitabımızda yer almıyorsa ekleyelim. Evet, şimdiye kadar biz akut atağı tedavi ettik. Akabinde kronik astım tedavisine de baktık. Peki biz bu tedavilere yanıt aldık mı, almadık mı? Biz bunu nereden anlayacağız? Biz bunu astımdaki kontrol skalasına bakarak anlayacağız. Ve hangi parametreler var? Gene semptom, gece semptomu, kısa etkili beta 2 agonist ihtiyacı, günlük aktivite durumu ve akciğer fonksiyonu. İşte eğer hastanın haftada 2'den daha az semptomu varsa, gece semptomu yoksa, günlük aktiviteleri normal ve FEV1 normalse o zaman biz buna kontrol altında astım diyoruz. Ama eğer hastanın gece semptomu var, kısa etkili beta 2 agonist kullanımı da var ve haftada 2 günün üzerindeyse, günlük aktiviteleri hala kısıtlıysa ve FEV1 değeri %80'in altındaysa buna parsiyel kontrol sağlanmış astım hastası diyoruz. Ve eğer bu kriterlerden 3 ve daha fazlası varsa buna da kontrolsüz astım adını veriyoruz. O zaman bir örnek yapalım. Hastamın gece semptomu var ve hastam haftada en az 3 defa kısa etkili beta 2 agonist kullanımına ihtiyaç duyuyor ve solunum fonksiyon testinde FEV1 %68 geldi. Bak bu 5 kriterden 3'ünü karşıladı. O zaman bu benim için kontrolsüz astım demektir. Ama eğer hastamın sadece gece semptomu varsa o zaman buna da parsiyel kontrol diyoruz. Kontrol altında diyebilmemiz için bu 5 kriteri de sağlaması gerekir. Peki astım tedavisindeki ana amacım ne? Astım tedavisindeki ana amacım semptom sıklığını haftada 2'nin altına düşürmek, gece uyanmalarını ayda 2'nin altına düşürmek, ilaç kullanımını haftada 2'nin altına düşürmek, yılda birden daha az alevlenme yaşamasını sağlamak, en fazla bir tane, akciğer fonksiyonlarını optimize etmek, günlük normal aktiviteleri sürdürebilmesini sağlamak ve ilaçların minimum yan tesir yapması. İşte benim astım tedavisindeki amacım da budur ve bu da 21. baskı Harrison'ın güncel ifadeleridir. 5 yıldız. Aynen birebir aldım, Türkçe'ye çevirdim, buraya koydum ve öğrenmen için en güncel slaytları hazırladık. Ve soru sana şöyle gelir, der ki aşağıdakilerden hangisi astım tedavisinin amaçlarından biri değildir? Bence çok da güzel soru olur. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Astım tedavisini hasta senaryoları üzerinden olabildiğince akılda kalacak şekilde anlatmaya çalıştım, aktarmaya çalıştım. İnşallah bu ders sizin için faydalı olmuştur.
Şimdi tıpkı KOAH dersinde olduğu gibi sizden bir şey istiyorum. Siz de bir vaka oluşturun ve oluşturduğunuz vakanın senaryosunu tedavisiyle birlikte yorum kısmına yazın. Ben yorum kısmında o yazdığınız vakaları okuyacağım. Eğer ki eklenmesi gereken bir bilgi varsa bu konuda desteklerimi sunacağım. Yok ise tıpkı KOAH'taki gibi seni alkışlayacağım. O yüzden bu dersi bitirdiysen faydalı olmasını diliyorum ve yorumlar kısmına belirteceğin vakanı okumak için sabırsızlanıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.